Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, ıspanak böreği tarifimi paylaşmak istiyorum. Annemin çok yaptığı ve evimizde çok sevdiğimiz ve benim de artık bol bol yaptığım bir ıspanak böreği tarifi. E, öncelikle malzemelerim altı kaşık şöyle yoğurdum var. Yoğurdum sulu çünkü ev yapımı yoğurdum. Yarım çay bardağı yağım var. Bir tane yumurta sarısım var. Ay, yumurtam var. Hepsini koyacağım. İki tane soğanım var. İki bağ böyle ıspanağım var ve bir kilo da yufkam var. Ispanaklarımı öncelikle yıkayacağım. Ee, güzelce yıkayacağım. Sirkeli suda bastıracağım. Sonra sirkeli sudan çıktıktan sonra da iki su yıkıyorum. Şöyle iki bağım var. Bayağı da çok var. Çünkü bir kilo da yufkam var. Fazla olanları da dondurucuma koyacağım. Şimdi yapıma başlayabiliriz. Ispanağımı güzel bir şekilde yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Tekrar gene yıkadım. Şimdi çıkarttım. Burada şu an şu işlemlerim şöyle. Bir şeker kaşığı tuzumu alıyorum. İçine döküyorum ve böyle elimle yediriyorum tuzunu. Ve böylelikle hem aslında tuzla beraber hafif biraz böyle pişmiş gibi oluyor. Ve elimizle böyle koyduğumuz tuzla beraber ovuşturuyoruz. Bu şekilde böyle iyice suları çıkana kadar tuzla beraber resmen bir tuzun içinde sanki pişiyormuş gibi hafiften böyle öldürüp ıspanağımızı çok da fazla öldürmeden şöyle görüyorsunuz ne kadar çok su çıktı. Şimdi suyunu süzeceğim. Sonra soğanlarım var. İki tane soğanımı koydum. Şimdi onları da rondodan çekeceğim. İyice e, isterseniz rendeleyebilirsiniz, isterseniz rondodan geçirebilirsiniz. Ben rondodan geçiriyorum. Şöyle ıspanaklarımı da başka bir kaba böyle sularını süzüp koyacağım. Bu şekilde. Rondodan çektim soğanlarımı bu şekilde. Şimdi karıştıracağım içine. Rondodakilerimi de boşaltıp karıştıracağım. Şimdi şöyle üç kaşık kadar zeytinyağı koyuyorum. Hepsini karıştıracağım. Soğanımı, ıspanağımı. İsterseniz e, şimdi burada pul biber koyabilirsiniz. Acı istiyorsanız acı, tatlı istiyorsanız tatlı koyabilirsiniz. Ben çok hafif bir karabiber koyacağım.
Biraz da benim acı biberim var. O yüzden şöyle çok hafif bir karabiber koyuyorum. Çok hafif. Yani varla yok arası olacak. Biraz da kırmızı biber koyuyorum. Hafifi ben çay kaşığının ucuna karabiber, çay kaşığının ucuna da kırmızı biber koydum. Çok baskın olmasın tatları, çünkü eğer çok koyarsanız baskın olur. Lezzetini bozar ıspanağın. Çok azıcık koyun. Yani varla yok arası, hiç tadı gelmesin. Eğer pul biberiniz varsa pul biber de koyabilirsiniz. Tatlı pul biber veya acı istiyorsanız acı da koyabilirsiniz. Tarifi bu kadar ama baharatlarını lütfen baskın bir şekilde koymayın. Ispanağın lezzetini bozmayın. Bu şekilde ben dondurucuda, dondurucuma da aynı bu şekilde koyuyorum. Hem pişmediği için çok daha lezzetli oluyor böreklerimiz dondurucudan çıktığı zaman da. E, tavsiye ederim böyle yapmanızı iç harcını. Eğer yaptıktan sonra e, beğenirseniz lütfen yorum kısmında yazarsanız ayrıca çok sevinirim. Şimdi sarmaya başlayabiliriz. Karıştırılınca birazcık böyle yağsı az geldi gözüme. Bir üç kaşık daha olacak. Yani yarım e, çay kaşığı çay bardağıyla tam olmuş olacak. Yarım çay bardağı içine. Ben içine zeytinyağı, dışına üstüne sürme yaptığımız sosu normal ayçiçek yağı kullanıyorum ama siz içine de ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Evet, böyle şimdi daha iyi. Biraz çünkü az gelmişti gözüme. Şimdi iyi. Yufkam, e, günlük yufka kullandım. E, market yufkası değil. Çok ince görüyorsunuz. Çok güzel ve çok büyük oluyor bizim burada yuf, e, yufkalarımız. Önce şöyle ikiye böleceğim. Sonra ikisini üst üste katlayacağım. Sonra gene ikiye böleceğim. Gene ikiye böldüm. Şekilde ve şöyle yapıyorum. Çünkü yufkam büyük. Eğer sizin yufkalarınız küçükse şöyle iki e, tane de, yani ona göre büyüklüklerine göre bakın. Benim gibi daha bir daha bölmeyebilirsiniz. İkiye katladığınız zaman bir tane yapsanız yeterli olabilir. Şöyle şimdi e, benim yani iki, dört, altı, sekiz tane yufkam olmuş oluyor bir tanesini. Şimdi sarmaya başlayabiliriz. Üçgenimi aldım. Ispanağımdan da alıyorum. Şöyle uzun olan kısma koyuyorum. Şöyle bir şekilde yerleştiriyorum. Önce kenarlarının içine katlayıp sarmaya başlıyorum. Çok fazla sıkı da sarmanıza gerek yok. Normal. Sigara böreği sarar gibi sarıp sonra Şöyle yapıp tepsimize koyuyoruz. Aynı şekilde önce kenarlarına, yufkam o kadar ince ki neredeyse baklavalık yufka gibi açılmış ve çok lezzetli oluyor bu yufka. Eğer kalın olduğu zaman, marketten olduğu zaman ben hemen tepsi böreği yapıyorum. Onlar çünkü tepsi böreğinde iyi oluyor kalın yufka. Şöyle küçük küçük katlıyorum. Hepsini yapmaya devam edeceğim. Tekrar görüşürüz. Sarmam bitti. Tam iki bağ ıspanağım tam yetti. Bu tepsim dört tane yufka aldı. Hepsini sardım güzelce. Şimdi soslayacağım üstünü. Fırınlayacağım. Bir tane yufkam da kaldı. Onları da sardım ıspanağım kalan ıspanaklarla. Ee, onları dondurucuya koyacağım. Böyle üzerine streçledim. Yağlı kağıdım var altında. İyice donsun, çıkarttıktan sonra tek tek onları böyle bir poşete koyup e, kaldıracağım. Hem yer kaplamayacak. Şimdi tepsisini dondurucuma kaldıracağım. E, şimdi e, bu soslamaya başlayabiliriz. Sosunu hazırlıyorum böreğimin. Şöyle altı kaşık yoğurdum vardı. Bir tane yumurtamı kırıyorum içine. Yarım bardak sıvı yağım var. Onu da koyuyorum. Çok az bir tuz koyacağım. Çok az. Şöyle hemen yarım şeker kaşığından biraz ucunla. Şimdi güzelce ne çırpıyorum sosumu. Şimdi hepsine tek tek böyle yedire yedire süreceğiz. Önce ben böyle kaşıkla üzerlerine koyuyorum. Sonra fırçayla tekrar şey yapacağım. Ev yapımı yoğurdum olduğu için biraz sulu oldu. Ama her tarafına değmesine dikkat edelim sosumuzun. Annem benim hep böyle yoğurtlu yapıyor üzerlerine. Çok lezzetli oluyor. Umarım beğenmişsinizdir siz de tarifimi. Şimdi fırınımı da ayarladım yüz doksan dereceye alt üste. Hemen ısınmış fırınıma koyacağım böreklerimi. Ve hepsine değdirelim. Sosladığım ıspanaklı böreklerimi şimdi fırınıma koyuyorum. Dakikasını tutup size söyleyeceğim tekrar kaç dakikada olduğunu. Ucundan çıkarttığım böreklerimi de nasıl koyduğumu göstermek istiyorum. Tabii böyle tepside çok yer kaplıyor. Ben böyle donduruyorum. Yani bunun şimdi az var içinde ama büyük büyük olduğu zaman da şöyle çok yapıştırmayın yanına. Şöyle poşetlere koyuyorum.
Hem yer kaplamıyor hem daha güzel oluyor. Şöyle poşetlere koyuyorum. Küçük bir borcama yapabilirsiniz. Küçük bir tavanızda yapabilirsiniz. Şöyle kapatıyorum. Ve hazır. Hemen yukarı, e, dolaptan çıkarttığım zaman da soslarımı sürüp tekrar pişiriyorum. Size de bir fikir olsun diye gösterdim. Kalanlarını da böyle bu şekilde yaparak umarım beğenmişsinizdir, denersiniz sizler de. Böreğim pişti. En son bir beş dakikada en altına koyuyorum. İyice altı da benim fırınım birazcık altta geç ısıtıyor. O yüzden koydum ama sizin fırınınız öyle olmuyorsa koymayabilirsiniz. Şimdi bitti. Çıkartacağım. Biraz soğusun, sonra servis yapacağım. Böreğim pişti. Harika oldu. Şöyle yakından göstermek istiyorum size. Şöyle altını da göstereyim. Görüyorsunuz altı da pişmiş. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.